Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Sanal SoloTürk 2024 sezonu anlatıcısı bendeniz Görkem Şahiner. Böylesine anlamlı, böylesine tarih dolu bir günde her zamanki gibi ekranlarınız karşısında olmaktan büyük gurur duyuyor. Sanal SoloTürk ailesi olarak 18 Mart coşkusunu sizlerle taçlandırıyoruz efendim. Bu nadide günde Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e olan minnetimiz, sizlere olan bağlılığımız, sevgimiz için uçuyoruz efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kulaklarımızda yer eden jet sesimizi bugün semalarda duyurmak için son hazırlıklarımızı gerçekleştiriyoruz. Tarihler 18 Mart 1915'i gösterdiğinde düşmana büyük darbenin vurulduğu kesin zaferimizle sona eren Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. yıl dönümünde sizler için buradayız. Bu kutlu günde coşkunuza ortak oluyor. Bugün de maziye büyüklüğünü iade eden kahramanlarımız için gökyüzünde buluşuyoruz. Bugünkü uçuşumuzda sanal gökleri süsleyecek olan ismimiz Sanal SoloTürk gösteri pilotu Birkan Liceli ve takiben emniyetli telsiz koordinesiyle gösteri uçuş ve emniyetini sağlayacak olan ismimiz Sanal SoloTürk gösteri pilotu Akın Parlak. Saygıdeğer izleyenlerimiz, Sanal SoloTürk'üm an itibariyle 18 Mart gösterisi için en yakın hava meydanından kalkışını gerçekleştirdi ve dakikalar içerisinde huzurlarımızda olacak. Kendisine emniyetli uçuşlar diliyor. Siz değerli izleyenlerimize iyi seyirler diliyoruz efendim. Pilotumuzun kokpit içerisindeki emniyetli telsiz konuşmalarını almak üzere kokpite bağlanıyoruz.
Master arm, chaff flare arm, feed arm, FTR override. Altimetre set. Kategori 1 seçili. BVR'ım 10'da. Gösteri alanına 1 dakika.
Hafızalara kazınacak bir gösteri izlemeye hazırsak, işte sağ tarafınızdan göz alıcı heybetiyle huzurlarınızda Sanal SoloTürk. Bak şu uçsuz bucaksız maviliklere, asilliğin göstergesi siyah renkli kartalım gönüllerinize girmek üzere ilk manevrası için geliyor. Hafızamızda, gönlümüzde yer eden ilk manevrası için Rudder Kick'le karşınızda Sanal SoloTürk. Gösteri paternini mütakip sol tarafınızdan loop hareketi için yaklaşıyor. İşte Mattel'in rüzgarla dansı. İşte gücün somutlaşmış ifadesi. İşte Sanal SoloTürk. Sanal SoloTürk'ün dalışını takiben Peach Slice hareketiyle sol tarafınızdan gönüllerinizi fethetmeye geliyor efendim. Avına dalış yapmaya hazırlanan bir şahin misali yerini alan Sanal SoloTürk, şahin dönüşüyle sol tarafınızdan huzurlarınızda. Unutmayın, jet sesi özgürlüğün sesidir.
Saygıdeğer izleyenlerimiz, yaklaşık 30 bin beygirlik hırçın F-16 uçağını ancak bir SoloTürk pilotu bu kadar dizginleyebilir. Pilotumuz F-16 uçağının atabileceği en yavaş tonoyla Türk pilotlarının hassas kumanda kabiliyetinin en güzel örneğini göstermek üzere sağınızdan geliyor.
Cuando me enamoro doy toda la vida que se enamore de mí. Y no existe nadie que pueda
Bir uçağa çizilen en büyük bayrak olan ay yıldızımızı dünyanın dört bir yerinde başlar dik bir şekilde selamlatan SoloTürk, çift eksenli bayrak hareketi için yerini aldı. Ne mutlu Türk'üm diyene! Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Sıradaki hareketimiz Solo Türk'ümüzün imza hareketlerinden olan, dünya literatüründe SoloTürk tonosu olarak bilinen ve sadece SoloTürk pilotlarının yaptığı bir hareket olarak bilinen SoloTürk tonosuyla estetiği 3. boyuta taşıyor. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları. El verip uzanırız mor siyah bulutlara. Sanal SoloTürk'üm sağ tarafınızdan yerinde seri tonolarıyla sınırları zorluyor.
Sanal SoloTürk'ün dünya üzerinde alçak irtifada yapılabilecek en dik dalış ile alçalarak yüksek sürat hareketi için geliyor. 30 metre yükseklikten, yanlış duymadınız, tamı tamına 30 metre yükseklikten kulaklarınızı yırtarcasına 1200 kilometre hızla geliyor. Kulaklarınızdaki değil, kalbinizdeki titreşimi hissedin. Sanal SoloTürk'ün 13 tonluk bir F-16 jetiyle olabilecek en düşük hızda, en alçak irtifada havada asılı kalırcasına süzülürken kobra hareketiyle sizlerin huzurunda olmak için sağ tarafınızdan yaklaşıyor.
18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'ni mutlulukla kutluyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizin aziz ruhları şad olsun.
Yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. F-16 jeti iniş takımları açık bir halde birçok hareketi limitler. Ama SoloTürk'üm limit tanımaz. İniş takımları aşağıda tono hareketiyle sol tarafınızdan, huzurlarınızda Sanal SoloTürk.
Tunç yürekli çelik kanatlı savaşan Şahin SoloTürk, Rudder kick selamlama için sağ tarafınızdan yerini aldı. SoloTürk'üm gururla sunar. Adeta havada drift yapan bir F-16 uçağı. Sakın evde denemeyin. Şimdi ise izleyeceğimiz harekette pilotumuz F-16 jetiyle ters uçma limitlerinde tonolu ters geçiş tırmanış hareketiyle eksi 3G kuvvetinde tüm kan beynine hücum ederken sizlerin huzurunuzda olacak.
I'm a queen, queen. I am every dude's dream, every woman's dream too. I'm the type you've never seen. Keep it real, all the money, never messy, always clean. Buying all night, music from afar, you see me beam. Mirror, mirror on the wall, who's the richest of them all? Who don't have no choosing, who can buy whatever at the mall? Like my money, like my lovers, rap is really thick and tall. I've been scoring goals all my life, ain't even touched the ball.
Şimdiki hareketimizde F-16 uçağına ruh veren pilotumuz insan fizyolojisinin sınırlarını zorlayarak anlık negatif eksi 3G ve pozitif artı 6G arasında değişen kuvvetlere maruz kalarak uçağının burnuyla sizleri selamlayacak. Huzurlarınızda SoloTürk Reverans. Şimdiki manevramız pilotumuz için oldukça zorlayıcı olan göstergelerin 9G'ye dayanacağı 9G'lik keskin dönüş hareketi olacak. İnsan sınırını zorlayan bu manevra sizler için estetik görünüşü olduğu kadar pilotumuz için zorlayıcı bir manevra olacak. İşte gövdesindeki al bayrağıyla sol tarafınızdan huzurlarınızda SoloTürk.
Kalbi atasıyla atan Türk'ün gökyüzündeki gücü SoloTürk. Sağ tarafınızdan yarım küban hareketiyle huzurlarınızda. Taş kırılır, tunç erir ama Türklük ebedidir. Sanal SoloTürk'üm tam karşınızda seri tonoları eşliğinde flare atarak 5 kilometre yüksekliğe çıkıp zeytin dalı hareketiyle dalışını gerçekleştirmek üzere paternini alıyor. Bakışlarımız tam karşıya. Göklerde tunç kanatlar, yurda kanat geriyor. Ay yıldızlı bayrağım bulutları deliyor. Özgürlüğün gökyüzündeki timsali bir kartal gibi kanatlarını açan Sanal SoloTürk'üm alçalışını mütakip, göğsümüzü kabartan, jet sesini iliklerimize hissettiren bir slice hareketiyle karşınızda SoloTürk.
Gösterimizin sonuna yaklaşmışken Sanal SoloTürk pilotumuz Birkan Liceli uçak içerisinden sizleri selamlamak için sağ tarafınızdan geliyor. Bizler de el sallayarak eşlik edelim lütfen. Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, her güzel şeyin bir sonu var. Ve yüreğimizdeki kıvılcım hiç sönmesin istiyor. Sizler için bir geçiş daha istiyoruz. Asilliğin ve gücün gökyüzündeki timsali olan Sanal SoloTürk son manevrasıyla kanat sallayarak sol tarafınızdan geliyor. Saygıdeğer ekran başındaki izleyenlerimiz, nadide zaferimizi taçlandıran bu coşku dolu günde jet sesine olan hasretinizi giderebildiysek, coşkunuzu yükseklere taşıyabildiysek ne mutlu bizlere. Bizleri bugün de yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ulu Önder, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor, geleceğe güvenle bakıyoruz. Bir sonraki gösterimize kadar sağlıcakla kalmanızı temenni ediyoruz. Desteğini esirgemeyen, bizlere gönül veren yüreklerinize sağlık. 18 Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun. Sağlıcakla kalın.